Aslı.
Önce ben. Öğretmenim. Pelin. Şimdi sen yürürken fark ettim. Sanki şöyle bir his geliyor seninle ilgili bana. Sen bize bir şey öğretmeye çalışıyorsun. Yani hani bir şeyler...
Gizliden mesaj mı veriyorum?
Evet, yani ben buyum ve asla değişmeyeceğim.
Yo, farklı tarzlar denemek istiyorum.
Bunlar benim yakalarım, bunlar benim boğazlarım, bunlar benim çantalarım, bunlar benim ayakkabılarım, saçım da bu. Yani
Bu rengi de ben giyerim.
bu rengi de ben giyerim. Yani sanki bu takımdan senin bir 10 tane var hep.
Malım var mı?
Şey yapamadım, hani ne bileyim biz yapıyoruz ya böyle botlar giydik, ne bileyim falan.
Şöyle, çok spor...
Sen böyle inatla ama çok istikrarlı bir şekilde, saygı da duyuyorum. Şey yapıyorsun, ya ben buyum abi, yani yapacak bir şey yok. Durumu var gibi geliyor. Yani o saçını yine aynı topluyorsun. Yine aynı renkleri birleştiriyorsun.
Çünkü şu anda saçımdan tam memnun değilim. Gereken bakımı yaptıramadım.
Ha.
Ama ilk fırsatta
Ya bir güç sergiliyorsun gibi geliyor. Hani mesela ne bileyim seni bir postal üstü şey hani o yapıyorlar file çorap, ben de daha yapamadım ama değişiklerini yaptım.
yapacağım onları. Eğer el şeyde geçersem haftaya var tasarımlarım, yani kendi kafamda
Ne bileyim spor ayakkabı.
Hep vaat, hep vaat yani.
kombinlerim var.
Daha
Evet.
Yani daha öyle bir şey
göremedik.
Yapamadım.
görmedim. Sanki dün hatırlamıyorum ne giydiğini ama sanki dünkü yürüyüşün geldi. Ben dejavu oluyorum sürekli sen yürürken.
Renkler değişiyor.
Renk.
<coughs>
Lacivert elbise.
Nil dayak yiyeceksin he.
Dün leopar kaban yine içinin şeyi.
Bu sefer çizme yaptım.
Bir gün önce yelek, turuncu pantolon ve şimdi bugün de bu.
Bu benim tarzım ama.
Hani hatırlamıyorsun diye tamamlıyorum
Ha evet, evet.
Yani bu benim tarzım bu arada.
Aslı'cığım.
Evet.
Devam et hayatım.
Ama Aslı'nın sözünü kessin.
Ama tamamlayabilir miyim dedim.
Gel buraya. Çabuk kendin vur. Yani anlatabildim mi? Dejavu oluyormuş gibi oluyorum. Sürekli Pelin aynı kıyafetle yürümüş gibi oluyor. Vallahi aklımda kalmış bir şey yok. Bir değiştirsen mi bir hani böyle bir tık bir şöyle bir şaşırtsak mı acaba yani gibi.
Bir tane şey var, gözlüklü takmıştım hani pantolon yaptım.
Bu kadar
İnşallah. Fırsatım olursa yapacağım.
burnunun dikine gitme diyeceğim yani.
Sen 250 bin liralık alışveriş yaptın yarışmaya girmeden evvel.
Değil mi, öyle bir şey var? Sen arada girsene şarkılarla.
Ve şey gibi geliyor bana, sanki sen son 3 gündür ya da ne bileyim hani bundan önceki 4-5 kombinin sana paket halinde verildi. O bunlar yeniler diye düşünüyorum. Hani o
Kimse bana paket halinde hiçbir şey veremez. Ben bu konuda da çok şeyimdir. Yani gerçekten çizgim var.
hepsi aynı stil
Kombinlerin hazır mıydı?
Ben kendim seçiyorum.
ya.
Yani beni kimse giydirmiyor.
Hani atıyorum birinin
Kimsenin bir seçimi yok. Herkesi dinlerim, kendi bildiğimi yap. Hayat görüşüm de böyledir.
yani şöyle geldi bana.
Ben hiçbir şeye hayır demem ama en son kesinlikle yani annemin söylediği bir çok güzel bir şey var.
Bir şey
Hiçbir zaman Pelin hayır demez ama hiçbir zaman dediğimi yapmaz.
ya anladım da bir de ben anlatsam. Şöyle yaptım. Ben biraz Pelin'i stalkladım.
Ben terazi burcuyum bu arada yani.
Hanginiz hanginizi stalklamadınız acaba?
Yani herkesi stalkladım. Biraz herkesin işte tarzını Instagram'da gizli gizli takip ettim.
Stalk derken bir sosyal medya terimidir. Yani Sayfa sahibinin haberi olmadan girip hesabında
Gizli değil, alenen takip edebilirsin.
Dolaştım.
gezinmek. Takip etmeden.
Sayfanda dolaştım. Tabii ki buradaki herkesin yarışma öncesinde hani bize bir liste verildi. Acaba kimlerin nasıl tarzları var diye. Senin böyle bir tarzın yoktu mesela sayfada.
Ben tarzımı ve özel hayatımı Instagram'da paylaşmıyorum. Normalde işlerimi paylaşıyorum.
Ama hiç mi giyindiğin bir kıyafeti paylaşmıyorsun?
Harici hiçbir şekilde özel hayatımı Instagram'da paylaşmıyorum. Kendi fotoğrafımı hiçbir zaman böyle oturup da çeken bir tip değilim.
Ama var mesela hani hep şey var mesela sende hani magazin işte kıyafetleri, işte hep böyle bir flashbackler falan.
Ya hayır, arabada çekiyorum herkes çektiği gibi. Selfie'lerim var. Magazin, evet, iş fotoğraflarım var. Arada da diyorlar ki doğal halinizi paylaşın. Ben de arabada giderken çekiyorum. Hiçbir şekilde öyle poz vermiş bir pozumu yakalayamazsınız.
Yani benim düşüncemi söylüyorum ben.
En doğal hali.
Doğal hali. <laughs>
Ben senin bunların sadece hani bu program için aldığını ve hepsini tık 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 sırayla giydiğini ve öyle hani birinin
Hayır, hayır. Hayır. İstiyorsan, arzu ediyorsan evlerimiz yakın. Bir gün bana gel çaya.
giyileyim tamam. Bu arada üstündeki kuş gözü bayılırım ben, çok severim. Çok güzel.
Çok hoşuma gitti. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben kombini de beğendim bu arada, beğenmedim demiyorum. Sadece hani benim düşüncem olarak söyledim.
Hı.
Teşekkür ederim.
Farklı şeyler görmek istiyorum artık.
Simge.
Ben uzun zamandır tanıyorum.
Evet, Simge'li bir arkadaşlığımız var, biliyor.
Biz hani arkadaş çok samimi olmasak da çok hani meslektaşız ve sürekli aynı ortamlarda da hep aynen bulunduk.
Aynı kulisleri paylaşıyoruz.
Ben Pelin'i hiç bu kadar havalı görmedim.
Derken yani.
Gerçekten. Yani
Sende nasıl bir Pelin var?
Daha sade giyiniyorum normalde.
Pelin çok sade giyinir, kot, tişört falan, hani ben hiç bu kadar senin gerçekten durumunun böyle olduğunu bile ben hani hiç anlamadım.
Ben göstermem çünkü. Yani bu bir Öykü Hanım, parayı genelde gösteriş için kullanıyorlar. Yani o bir etiketmiş gibi.
Gösteriş için değil, o anlamda değil.
Ya çoğunluk gösteriş için kullanılıyor.
Sakın yanlış anlamayın, hayır.
Yani benim param var, benim param var, ben alabilirim. Böyle bir şey yok yani dünyada.
Ha, yani paran olması onu ima etmiyorum.
Benim aynı zamanda şirketim var.
Ben hani bir
Yani benim
Ne üzerine?
tarzın, şu andaki gösterdiğin tarzını asla
hani reklam organizasyon.
Reklam organizasyon.
görmedim. Onu demek istiyorum.
Ne üzerine?
Reklam organizasyon.
Reklam ve organizasyon.
Kardeşimle beraber.
Hayır, ben şunu söylemek istiyorum. Şu anda Pelin'i gördüğümüz bir hafta, iki haftadır işte buradayız, çekimlerdeyiz. Hani şu anda gördüğüm kadar şık ve iddialı daha önce hiç görmedim.
Şundan kaynaklanıyor, onun da açıklamasını yapayım.
Bunu söylüyorum.
Normalde Öykü Hanım ben magazin programı sunduğum için ister istemez açık kıyafetler giyiyordum.
Dekolte diye.
Dekolte. Dekolte kıyafetler giydiğim için de algı her zaman ben öyle dolaşıyorum zannediyor. Ben iddialı bir kızım. Hakan Bey'in söylediği, İvana Hanım'ın söylediği gibi iddialı bir kızım. Ben her zaman fazla dikkat çekmeyi sevmiyorum. Normal hayatımda blue jean, spor ayakkabı, postallar, yani o tarzda giyiniyorum. Ama bu bir şıklık ve podyum olduğu için ve televizyona çıkıyoruz diye ben de böyle bir kendi tarzımı oluşturmak istedim. Ama bu benim
Ama 16 yaşından beri bana
Pelin bir şey
tarzım bu arada.
özel tasarımlar yapılıyor dedin az önce.
söyleyeceğim. Ne dedin?
Ne canım?
16 yaşından beri bana özel tasarımlar yapılıyor diyorsun.
Doğru. O fotoğraflarımı annemden isteyeceğim.
Sonra diyorsun ki bu program için diyorsun.
Kumaş pantolonlarımı, ceketlerimi kendim gidip terziye 2 saat yemek tarifi verir gibi şurasını şöyle yapalım, burasını böyle yapalım deyip kendime ceketler, pantolonlar, kumaş pantolonlar diktirdim. Kadife ceketler, kadifeye aşığım bu arada. Her şeyimi özel diktirmeyi seviyordum. Klasik bir kız değil, spor bir kız değilim, klasiğim normalde.
Pelin.
Evimde de öyleyim.
Pelin'i hiç tanımayan ve burada tanımış olan var mı?
Ben.
Yasemin, ne hissediyorsun mesela?
Soğuk bir arkadaşımız yani sıcak değil. Ben hala ısınamadım.
O senin soğukluğundan ama.
Çok muhabbetimiz yok.
Senin de bir duvarın var. Senle ikimizin arasında ben iletişim kurmaya çalıştığım zaman sen o duvarı koyuyorsun bana.
Ben buradaki bütün arkadaşlarımla konuşabiliyorum, sohbet edebiliyorum.
Ben seninle hiç konuşamıyorum. Ben herkesle çok rahat konuşabiliyorum.
Neden acaba?
Bilmiyorum aslında şey yapabilecek misin ama.
Yani bir soğukluğu var arkadaşımızın madem
Tamam.
Ya arkadaşımızın diyorsun, yani Pelin'in de demiyorsun, anladın mı?
sordunuz. Evet,
Bu da bir mesafedir insan ilişkisi açısından bakarsan.
Çünkü ben seninle birkaç defa göz göze geldiğimde bana çok sert baktığını gördüm. Ben insanlara sert bakmam.
bence sana öyle gelmiş.
Aslında çok da net bakmam ben insanların suratlarına. Yani çok çok fazla göz göze gelir konuşurum, o ayrıdır ama bir yerden geçerken bakar geçerim. Ama Yasemin'le birkaç defa göz göze geldiğimizde bana ters baktı. Ben de ister istemez duvar var dedim, geri dön.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ya o elektriği sen bana verdin, ben sana vermedim. Ben ayna gibiyimdir bu arada.
Herkes aynıdır zaten Pelin'ciğim.
Ben kendi açımdan söyledim.
Herkes aynıdır.
Hı hı, doğru.
Ya ben seninle iletişim kuramadım. Samimiyetin ya da bilemiyorum, o soğukluğun beni senden bir tık böyle geri tuttu açıkçası.
Bence o bizim,
Ama şey değilim yani
Ben yapacağım aranızı.
sen benimle alakalı bence
ben sana bir şey besleyemem. Niye böyle bir şey besleyeyim ki? Yani niye ben Pelin'e merhaba demeyeyimi
ben ne olduğunu biliyorum ama bu arada.
Ne?
düşünecek bir durumda değilim.
Benim eski tasarımcımla çalışıyor.
Hı.
Kim, ben mi çalışıyorum?
Evet, onun tasarımlarını giydin, hatta onun kıyafetiydi.
Bir tane tasarımını giydim de o benim arkadaşım.
4000 liralık olan elbise. Sizin beraber Instagram'da fotoğrafınızı gördüm.
Evet.
Ondan sonra Öykü Hanım bayağı ciddi bana ters bakmaya başladı. Çünkü benim onunla hukukum, ben oradan olduğunu tahmin ediyorum.
Gerçekten, <laughs> şu an çok şaşkınım. Gerçekten. Sen bence
Yani ben aptal bir insan değilim Yasemin.
Estağfurullah, kendinize böyle şeyler söylemeyin.
bak ben hiç o tarafından bakmamıştım. Hiç o tarafından bakmamıştım. Şu an sen hatırlattın diye yani bu senin bakış açın.
Ön yargılı bakıyorsun şu anda bana.
Bence sen ön yargılı bakıyorsun Pelin'cim.
Peki.
Ben yapacağım aranızı.
Gerçekten öyle.
Tamam.
Ben hiç bu tarafını düşünmemiştim.
Yapacağım aralarını.
Çok enteresan geldi.
Bu arada küs de değilim zaten Çiğdem'le.
Hayır.
Efendim, <laughs> Çiğdem mi?
Kedi anlatıyordum ben.
Şimdi
Arkadaşım.
şöyle bir şey var. Ben tamamen şans eseri Yasemin'e sordum ama seninle ilgili hani izleyici gözüyle bakıyorum. Magazin programında ya da yaptığın işler dışında burada konuştuğun kelimeler üzerinden sana dair, kişiliğine, karakterine dair çıkarabildiğim bir bilgi olsa ben burada senin onunla, değil mi Pelin, bir diyalog, bir konuşma, benim de malzemem yok.
Konuşamıyorum seninle. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ya ben bunu anlatmaya çalışırken Yasemin kendi görüşünü söyledi. O bir düşünce.
Tamam.
Farklısı farklı da olabilir. Ama Aslı'nın başka bir düşüncesi var mesela şu anda.
Evet işte geçen gece gittik o karların çok olduğu gece. Kızıma doğum yaptı kedisi. Kedilerinden çok da güzel cins bir kedi. Hediye etmek istedi. Ben dedim ki hayvan almak istiyoruz ona zaten.
3 tane kedim var, Persiyen.
Mayra'nın bir kedisi var artık. Bize bir kedi verdi. O evine girmedim çünkü kardı. Hemen eve geri dönmek zorundaydım.
Çok merdivenler şey.
O da hatta terzilerdeydi gecenin bir körü. Oradan koştu yetişti. Evinin kapısının önüne çıktığında o kadar spor ve o kadar hoş bir kıyafet vardı ki üstünde. Ve gayet sıcak. Şimdi sen nasıl davranırsan karşındaki de sana öyle davranıyor. Yani ufak bir gerginlik belki onların aralarında olmuştur. Biz onu içeride iki Türk kahvesi içer hallederiz yani. Ben öyle çok ciddi bir şey olduğunu sanmıyorum onların arasında.
Hayır bak, bu başka bir şey.
Aha.
Olan bir şey yok.
Yok, gerçekten yok.
Ama yani Pelin öyle bir kızcağız, konuştun mu
Yani öyle bir durum yok ki.
Mesele şu.
konuşuyor. Yasemin de öyle.
Herkesin
Yok tatlım, öyle bir durum yok aramızda.
Ha.
Yani affedersin, çok özür dilerim. Lafınızı balla kesiyorum ama yani bizim hiç öyle ters bir durumumuz olmadı ki yani
tabii ki konuşacaksın.
İkiniz de çok soğuksunuz ama.
hani oturup kahve içelim hani
Belki de ondan.
Ya en soğuk sensin.
yapalım ama öyle bir şeyimiz olmadı. Ben onu söylemeye çalışıyorum yani.
Ben sana yaklaşırken korktum ilk zamanlar. Hani sende de var bir soğukluk, onda da var bir soğukluk. Şimdi bu iki soğukluk bir araya gelmiş olabilir ama ben seni çözdüm, onu da çözdüm.
Soğukluk var ama soğukluktan neyse
Siz birbirinizi çözememiş olabilirsiniz.
Şöyle bir durum var.
Belki de. Çözmeye çalışmadım gerçi.
İkinizin burada insan ilişkisi anlamında çok kendinize özel süreleriniz var diyelim.
Yani.
Daha uzun zamanda açılabilirsiniz, daha uzun zamanda konuşuyor, <laughs> sohbet ediyor olabilirsiniz ama ben sizin çok iyi anlaşabileceğinize de inanıyorum son tahlilde.
Kime bak? Ben unutmuşum falan.
Ama Pelin'cim seninle ilgili konuya gelecek olursak eğer, çok fazla vaktiniz yok burada.
Hı hı.
Yarışmanın, maceranın bütünü zaten 11 hafta. Oldu bitti, tamamlanacak.
Çok hızlı geçiyor günler.
Sizin buraya gelme maksadınızda illaki bir yerde hayatınızda bir değişiklik yapmak, bir aşama ilerlemek gibi bir niyet de var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü zaten çalışan, ekranda olan
Ben de albüme girdim bu arada.
karakterlersin.
Müzikle alakalı şeyler yapmak istiyorum bu arada.
Yeni bir şey yapmaya hazırlanıyorsun.
Hı hı.
Bununla ilgili de kendini doğru ifade et diye söylüyorum.
Hı hı.
Şu buz gibi görüntü kıyafetle de aynı şekilde birleşince o zaman Nesin söylediği oluyor.
İster istemez o kalıba giriyorum. Doğru.
Yani busun sen der insan ister istemez.
Tabii.
Yani yansıttığınla alakalı bir şey bu.
7 galiba.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Pelin Suade, çizme 279 lira, çorap 15 lira, çanta 500 lira, elbise 350 lira, palto 750 lira.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Kim sanki alışverişte hazır kombinleri aldın, burada tık tık giyiyorsun dedi. Ben de katılıyorum sana.
Ben de katılıyorum.
Tuğçe dedi.
Çok öyle bir his veriyorsun. Çünkü
O hissimi veriyorum.
evet, çünkü ben bunu anlayabilecek profesyonellikte olduğuma inanıyorum.
Evet.
O kadar düşünülmüş ki, o kadar kusursuz olmaya odaklı ki kombinlerin.
Sizi dinliyorum ama hep. Öğrenci gibi orada sizi dinliyorum sürekli.
Onu dinlemek ayrı bir şey. Onun için bir gardırop oluşturmak ayrı bir şey. O gardırobu oluşturmuşsun. Çünkü neden? Bu kadar özenli bir kadın eğer bunu bilinçli kendi stiliyle yapıyorsa senin yaptığın hataları yapmaz. Çok şık duruyorsun. Ama şimdi sporla fantazi arasında çok ince bir çizgide gidip geliyorsun. O içindeki kazak, hiç buradan bacağın elbise,
Elbise.
Elbise.
hiç bacağın görünmese, o çizme ya dizüstü olsa ya da elbisen daha uzun olsa bu kombin doğrudur.
Triko elbise.
Bunu ancak stil sahibi bir kadın yapar. Her zaman dizüstü çizme giydiğinde bir de aradan mini giyim bacak görünsün, böyle bir dünya yok. Dizüstü çizme giyip diz altı etek bile giymelisin. O nedir?
Bunu boyumda bulamadım ama.
O bir tavırdır. O zaman giymezsin bunu. O bir tavırdır, anladın mı? Hiç bacak göstermek istemezsin. O işte o zaman stil oluyor.
Aslında o sevdiğim model.
O stil oluyor. Bu stil olmuyor. Bu satın alınmış bir şıklık oluyor.
Anladım.
Çok sıradan. Tamam, çok güzel, nefis bir çanta, nefis bir palto, nefis bir çizme. Sıradan. Öykünün söylediklerine şöyle katılıyorum. Ruhun o değilse olmuyor.
Anladım.
Sen zaten duvarlı bir kadınsın. Sen zaten ulaşılmaz duran bir kadınsın. O kadar ulaşılmaz duruyorsun ki ben izleyici olsam veya ben dışarıdan biri olsam aman bununla mı uğraşacağım der, dönerim öbür tarafa, başkasına bakarım. Çok güzelsin. Ama gerçek değilsin. Ve gerçek olmayan, ben çok gerçekçi bir adamım. Benim hiç grim yoktur, siyah beyaz. Tüm hayatım böyledir. 35 yaşındayım, 35 yılımı böyle geçirdim. Bundan sonra da tek duam hep böyle gitmesi. Ama sen gerçek durmuyorsun. 6.
Teşekkür ederim.
Pelin, hoş geldin.
Hoş buldum.
Kendin tarzının ifade edebilir misin?
Klasik spor.
Peki her zaman böyle mi olacak?
Hayır.
Başka tarzla deneyecek misin?
Deneyeceğim. Evet.
Lütfen en hızlı bir şekilde.
Hızlı bir şekilde.
Çünkü her zaman aynı geliyorsun.
Hı hı.
Pantolon olacak, elbisem olacak ama her zaman palto ya da çok klasik bir çizgi var. Şık görünüyorsun ama yetmiyor. Zımbalar o çantayla olmadı. Çünkü o kadar gösterişli çantayla artık hiçbir şey yarışmaması gerekiyor.
Hı hı. Çantasız gelmek istemedim açıkçası. Uymadığının farkındayım. Parlak çünkü onlar parlak.
Evet. Ama tekrar biraz yaratıcı konsept bul.
Hı hı.
Ona göre yaratıcı bir kıyafet seç ve kendini göster. O buzlar erisin, gitsin.
Tamam.
Daha samimi ol, daha sıcak ol.
Öyleyim ama.
İçten göster kendini ama biraz daha ifade et kendini.
Hı hı.
Çünkü kayboluyorsun. Ne demek istiyorum biliyor musun? Biraz onunla çıkmalısın.
Hı hı.
Hem tarz ile hem de duruşunu ve konuşman fark yaratmak lazım burada. Çünkü 16-15 kişi var şimdi. Burada kalmak kolay da değil.
Biraz talihsizliğim oldu benim. Rahatsızlığım çok şey oldu. Ondan sesimi çıkartamadım.
Ben buradan çıkıp yine serum alacağım.
Çok kötü sesim çıkıyordu.
Yani herkes hasta. Ben bunu duymak istemiyorum yani. Allah çaresi olmayan dert vermesin.
Yo yo tabii ki.
Şimdi ilk günde böyle gelse de ben sana 8 verecektim tabii. Ama çok gördüğüm için 7 veriyorum.
Tamam.
Pelin adında bir hayalet geliyor, dolaşıyor, gidiyor. Baştan beri böyle. Enerji dağıtmıyorsun. Dekor gibisin. Yani şu halinden dekor, arkanı döneceksin ve kendini bulacaksın gibi. Sanki bunu kıyafeti giymişsin, senden hiç alakası yok. Buradan çıktığın zaman dekoru bırakıyorsun, bizi memnun ettiğini zannediyorsun ayrıca. Ve kendi hayatına dönüyorsun, artık ne giyiyorsan. Ben de diyorum ki o ne giyiyorsan onu bir şekilde stilize et ve buraya gel ve böyle operadaki hayalet gibi dolaşma burada lütfen. Bir kere beğenmiştim seni, orada müdafaa etmiştim.
Hı hı.
Siyah elbise 1950'leri yansıtıyor demiştim.
Evet.
Saçların çok kötüydü. Şimdi birazcık saçlar toplanmış. Orada sanki senden bir şey varmış gibiydi. Ama birkaç gündür hakikaten hayalet programı içindeyim seninle. Hiç olmadı. O dekorun dışına çıktığını ben burada görmek istiyorum. Bir de kadife seviyorum dedin.
Evet.
Yani nerede kadife?
Fırsatım olmadı.
Seviyorsa insan kullanır.
Yani onu kombine edebileceğim parçalarım olmadı o yüzden.
Bilemem.
Yanlış kombine yapıyormuşum. Kombinliyormuşum.
Ben seni sen olarak görmek istiyorum.